Merhaba arkadaşlar. Muğla ili Ortaca ilçesi Merkez Mahallesi'nde 665 ada 6 parselde bulunan 660 metrekare arsa içerisinde 3 katlı toplam 9 daireden oluşan üst katta güneşin doğuşunu ve batışını izleyebileceğimiz konumdaki 2+1 dairemiz satılıktır. Şimdi dairemizi ve çevresini tanıyalım. Satışa sunulan dairemiz Ortaca merkeze yürüme mesafesinde. Bankalara, okullara, marketlere, pazar yerine, devlet kuruluşlarına yürüme mesafesindedir. Dünyaca bilinen karetta karettalara ev sahipliği yapan İztuzu plajına 24 kilometre mesafede. Mavi bayraklı Sarıgerme Serçet plajına 19 kilometre mesafede. Uluslararası Dalaman Havalimanı'na 17 kilometre mesafede bulunmaktadır. Sağlık turizminin merkezi Sultaniye Kaplıcaları araçla Köyceğiz üzerinden gidersek 44 kilometre, Dalyan'dan, kanaldan arabalı feribotla geçersek 19 kilometre mesafede. Dalaman Belediye Kükürt 18 kilometre, Fevziye'de bulunan Mavi Kükürt 21 kilometre mesafede bulunmaktadır. Yollar bayağı bir geniş, parke taşlarıyla döşeli. Yine gayrimenkulümüzün burada gördüğünüz gibi üstü kapalı bir araçlık otoparkımız bulunmakta. Şöyle demir sürgülü kapıyla içeriye girdiğimizde arkadaşlar burada bahçe alanımız büyük. Bahçe alanımızda çeşitli sebzelerimizi burada ekebiliriz. Diğer bina sakinleriyle belli yerlerimizi paylaştıktan sonra buralarda soğanımızı, maydanozumuzu vesairemizi ekebiliriz. Buna yeteri kadar alan mevcut. Evet, şöyle devam edelim. Gayrimenkulümüzde ayrıca tekerlekli sandalyeler çıkabilmesi için ayrı bir yerimiz bulunmakta. Arkadaşlar merdivenleri baya bir geniş, rahat, alan büyük. Sahanlık yine aynı şekilde geniş. Evet arkadaşlar, çelik kapıdan içeriye girdiğimizde gayrimenkulümüzün girişte hemen karşımıza bir portmanto, ayakkabılık ve de bir aynamız bizi karşılıyor. Uzun geniş bir koridorumuz var.
Girişte hemen sağ tarafta bir kapımız var. Kapıyı açtığımızda burada da büyük, geniş, komple her tarafı fayans olan bir WC'miz var. Ortak kullanım bir WC'miz var. Yerler kalebodur. Arkadaşlar hemen girişte sağ tarafta bu gördüğümüz bir dolabımız. Bu dolap genellikle çamaşır makinesini koymak için kullanılır. Burada da nitekim bu şekilde çamaşır makinamız, onun üzerine elektrikli süpürge makinamız, deterjanlarımız, malzemelerimizi koyabileceğimiz çok şık, estetik, hoş bir görüntü sağlayan, evet gördüğümüz gibi çok güzel bir konsept oluşturmuş. Sağda bir odamız var. Bu odamız, evet sesi duyuyorum, çocuk odası. Tam ideal bir çocuk odası. Evet, bu şekilde çocuğunuz için odayı dizayn edebilirsiniz. Odanın bütün boyutlarıyla size göstereceğim. İstediğiniz şekilde burayı tasarlayabilirsiniz. Gelen misafirleriniz için misafir odası, yatmak için kullanabileceğiniz, yani ranzalı şekilde olabilir, tekli şekilde olabilir, çift yataklı olabilir, tek yataklı olabilir. Her şekliyle kullanışlı olabilecek niteliğe getirebilirsiniz. Burada bir de balkonumuz var. Evet, balkonumuzdan bahçenin yandan da görelim. Arkadaşlar mahalle çok sessiz, sakin, huzur dolu bir yer. Komşu ilişkileri aynı şekilde. Aynı zamanda sinekliğimiz mevcut kapılarımızda ve camlarımızda. Evet, holden devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Yine sağ tarafta çocuk odasının bitişiğinde. Burada da duşakabinli Hilton tarzı banyo WC'miz bulunmakta. Burası da komple yine yerler ve duvarlara kadar fayans olarak yapılmış.
Girişin hemen karşı tarafında ebeveyn odası var. Çocuk olunca tabii ebeveynler de çocukla birlikte yaşamaya başlıyor. Buradan arkadaşlar güneşin batışını çok rahatlıkla izleyebiliyoruz. Girişte hemen solda ya da yatak odasından çıktığımızda hemen sağımızda kalıyor. Geniş, büyük bir salonumuz var. Salon, mutfak birlikte Amerikan mutfak tarzı dediğimiz şekilde, ama burada mutfağı bölme şansımız da var. Ona göre dizayn yapılmış. Sürgülü bir kapıyla burası bir ayrıyetten bölünebilir. Ayrı mutfak tarzına da dönüştürülebilir. Evet arkadaşlar, yazın en çok vakit geçireceğimiz yerlerden biri olan balkonumuza geçiş yapalım. Balkonumuz geniş. Yani salıncak dahi konulabilir buraya. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi doğalgazımız yok ama doğalgaz altyapısı yapılmış ya da buraya elektrikli kombi de koyabilirsiniz. Isıtma tertibatı yapılmış, hazır bir vaziyette bağlantısını bekliyor. Yine buradan bahçemizi şöyle yukarıdan bir görelim. Arkadaşlar gördüğümüz gibi bahçe alanımız gerçekten büyük bir alan. Burayı en iyi şekilde değerlendirmekte tabii ki sizlerin oturan sakinlerin elinde olan bir durum. Şurada hemen ileride gördüğünüz gibi ışıklar. Orası yürüme mesafesinde olan yer. Merkezde. Birazdan zaten çıktığımızda oraya doğru yürüyeceğiz. Orayı da kısa olaraktan sizlere tanıtmış olacağım. Evet, bu da yandan bahçemizin görünüşü. Buranın kapanma şansı yok. Burası önüne herhangi bir yapı vesaire yapılamıyor. Yapıldığı takdirde zaten yapılmış şekilde durmakta. Dolayısıyla balkonumuz geniş, ferah, aydınlık bir şekilde kalacaktır. Evet arkadaşlar, gayrimenkulümüzde ankastre setimiz Beko. Kartonpiyerlerle gömme aydınlatma sistemi yapılmış. Bunu da bu şekilde bir açalım, görelim. Evet, böyle gördüğünüz şekilde akşamları gözünüzü almaz, gözünüzü dinlendirecek şekilde de dizaynı yapılmıştır.
Mutfak dolaplarının beyaz olması, ankastre setinin de beyaz olması bir bütünlüğü sağlamış. Çok şık bir görüntü elde etmiş. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi yerler seramik, mutfak olan bölüm kısımda salonumuz laminat parke. Evet, şimdi salonumuzdan çıktık. Holden devam ediyoruz çıkışımıza doğru. Arkadaşlar şimdi buradan biraz önce gösterdiğim ışıklara doğru yol alacağız. Buradaki mesafemizi ölçelim, yürüyerek çarşıya kadar hep birlikte gidelim. Evet, kapının önü biraz önce gördük içeri girerken. Evet, burası da biraz önce dediğimiz gibi otoparkımız, garajımız. Arkadaşlar hemen evimizin arka tarafında Muğla-Antalya karayolu geçmekte. Bu büyük geniş parke taşlarında yürüdüğümüzde Ortaca merkeze doğru yol alacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ışıklara hemen varmadan tekrardan mahallenin bir görüntüsünü yapalım. Bu da biraz önce gösterdiğim ışıklardaki yer. Evet, buradan evimizin noktasını görebiliyoruz. Evet, devam edersek sol taraftan Fethiye Antalya ana yoluna bağlanacağız. Dalaman tarafına devam etmiş olacağız. Sağdan devam ettiğimizde Ortaca merkeze ve Dalyan'a kadar yolumuz ilerleyecektir. Arkadaşlar gayrimenkulümüzün güncel fiyatını www.varlıklıemlak.com adresinden ya da telefon numaramı bırakıyorum. Telefonumdan arayarak öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda açıklama kısmına da link bırakacağım. Bu linki tıkladığınızda güncel fiyatını öğrenebilirsiniz. Güncel fiyatını söyleyemiyorum. Neden söyleyemiyorum? Ben bu videoyu yayına aldığımda YouTube'da fiyatlarda bir değişkenlik olduğunda değiştirme imkanım yok. Bundan kaynaklı olaraktan sizlere fiyat söyleyemiyorum. Anlayışınızdan dolayı da teşekkür ediyorum.